Merhaba İkizler Burçları. Bugün aşk açılımı yapacağım. Sizin gündeminiz nedir? Partnerinizin gündemi nedir? İlişkinin gündemi nedir? Siz onu ne şekilde değerlendiriyorsunuz? Partneriniz sizi ne şekilde değerlendiriyor? Ve ilişkinin geleceğinde ne var? Evet, bunlara bakmış olacağız. Evet, içinde bulunduğunuz durum nedir? Ona bakalım ya da ilk gerçekleşecek olan. Evet, değnek dörtlüsü. Şimdi bir tamamlanma yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Daha önce başlattığınız bir şeyi tam da istediğiniz şekilde, başarılı bir şekilde tamamlarsınız, bitirirsiniz. Bunun sonucunda da hani bir rahatlama, bir mutluluk, üzerinizden bir yük kalkmış gibi hissedebilirsiniz. Aynı zamanda tabii burada dansın, eğlencenin de eşlik ettiği bir kutlama gibi bir durumda söz konusu olabilir. Hatta bu birçok insanı ilgilendiren bir konuda olabilir ya bir ekip çalışması da söz konusu olabilir. Yani burada tabii ki bir artık hani zorlu bir görevin bitirilmesinin neticesinde artık molanın da hak edildiği bir zamanı anlatıyor. Böyle güzel bir zaman içerisinde olabilirsiniz. Bakalım partnerinizin gündeminde ne var? Evet, o da bir zafer kazanmış gibi gözüküyor. Şimdi değnek altılısı çıkmış. Değnek altılısı yine bir girişimde bulunduğumuzu, bunu istediğimiz gibi sonuçlandırdığımızı, bitirdiğimizi ve gayet hani zafer kazanmış bir asker gibi kendimizi hissettiğimizi söylüyor. Bundan dolayı partneriniz de yine yani böyle bir mutluluk yaşıyor olabilir. Aynı zamanda tabii ki itibarın, saygınlığın artması anlamına da gelir. Bu başarılı şekilde bitirilmiş olan işten dolayı çevresindeki kişiler kendisini takdir edebilirler. Hani bu dikkat çekebilir, tebrik edebilirler. Ondan dolayı onun da gayet güzel bir gündemi varmış gibi gözüküyor. Hani burada gayet özgüvenli olun diyor. Yani kendinize güvenin, inanın, bakın neler başarabiliyorsunuz siz. Hani bunun farkında olması gerekiyor partnerinizin. Evet, gelelim üçüncü kartımıza. Burada da ilişkinin gündeminde ne var acaba? İçinde bulunduğu durum nedir ilişkinin? Ona bakalım. Evet, Kılıç Prensi. Şimdi Kılıç Prensi 20 yaş civarında Ya da daha küçük kız ya da erkekleri belirtiyor. Aklını mantığını kullanan, kibar, net tavırları olan bir kişidir. Zihinsel aktivitesi oldukça yüksek. Yani çok fazla şeyi bir anda düşünebilen bir kişidir. Böyle bir kişi olabilir ilişkinin gündeminde. Yani dikkatinizi yoğunlaştırdığınız bir kişi olabilir bu. Onun haricinde tabii ki bir fikir ayrılığı da yaşanabileceğini söylüyor Kılıç Prensi. Burada soğukkanlı bir şekilde sakinliğinizi koruyarak belki de birkaç kez kendinizi ifade etmeniz gerekebilir. Karşılıklı olarak birbirinize ya da birlikte başkalarına da olabilir elbette. Birlikte bir konuyu savunuyorsunuzdur mesela. Karşınızdaki kişi sizi bu konuda anlamıyordur. Orada yani bir gerilim bir anda ortaya çıkabilir. Fakat siz sakinliğinizi koruduğunuz takdirde zaten sizi çok fazla yormadan karşı tarafın sizin haklı olduğunuzu anlayacağını da söyleyebiliriz burada. Aynı zamanda bakın, birlikte sizin yapmak istediğiniz bir şey varsa, bir girişimde bulunmak istiyorsanız eğer, artık başlamak için uygun bir zaman olduğunu da söylüyor Kılıç Prensi. Yani koşullar gayet uygun, artık ne yapmak istiyorsanız bunu yapabilirsiniz diyor. Evet, gelelim ikinci sıradaki kartlarımıza. Şimdi öncelikle tabii burada siz acaba partnerinizi ne şekilde değerlendiriyorsunuz? Bu konudaki tavsiye nedir? Ona bakalım. Evet. Şimdi partnerinizi çok fazla hayal kuran biri olarak değerlendiriyor olabilirsiniz. Ya da aklında bir sürü planı, projesi olan bir kişi olarak değerlendiriyor olabilirsiniz. Ya da mesela bir anda her şeye sahip olmak isteyen bir kişi olarak da düşünüyor olabilirsiniz. Tabii burada bir planımız, bir hayalimiz varsa bunun hayata geçirilmesi gerektiğini, daha doğrusu bununla ilgili bir sınamanın artık yapılması gerektiğini söylüyor. Çünkü bu hayal ya da planın gerçekçi ve aşırı hırstan uzak olması gerektiğini söylüyor. Yani tabii ki hayallerimiz, planlarımız bazen hani çok aşırı olabilir. Belki de böyle olması gereken zamanlar da olabilir ama hani o konu belki de o planı, o hayali bu şekilde olmamalı. Hani ondan dolayı böyle bir tavsiyesi var. Artık o sınama zamanının geldiğini söylemesi de ondan kaynaklı yani. Sınamayı yaptığınızda gerçekçi misiniz?
Aşırı hırslı mısınız? Hani bunu da görmüş olacaksınız. Ondan dolayı hani bu harekete geçmeyle ilgili bir tavsiyesi var yine. Peş peşe harekete geçme, hamle yapma, bunun gerekli olduğunu söylüyor zaten burada. Yani onun o yönde bir tavsiye çıktı yine. Dediğim gibi belki de burada siz hani partnerinizi gerçekçi olmayan bir kişi olarak da görüyor olabilirsiniz. Yani aşırı hırslı, her şeye sahip olmak istiyor. Bundan dolayı da çok belki de çalışıyor, çabalıyor. Yani bunları da düşünüyor olabilirsiniz partnerinizle ilgili. Evet, gelelim ikinci kartımıza. Burada partneriniz sizi ne şekilde değerlendiriyor acaba? Ona bakalım. Evet, sizi oldukça dost canlısı, sevdiklerine çok düşkün, onlarla bir arada olmaktan, fikir alışverişi yapmaktan hoşlanan biri olarak görüyor olabilir. Belki de keyifli zamanlar geçirmekten hoşlanan, düşüncelerini, planlarını onlarla paylaşan bir kişi olarak görüyor olabilir. Tabii burada zaten hani bir düşünceniz, bir planınız varsa ya da hisleriniz, duygularınız mesela bunların açılmasıyla ilgili olarak da uygun bir zaman olduğunu söylüyor kupa ikilisi. Çünkü zenginleşir, daha da çeşitlenir yani bizim planımız, hayalimiz. O yönde de bir tavsiyesi var zaten kupa ikilisinin. Evet, gelelim son kartımıza. Burada ilişkinin geleceğinde acaba ne var? Onu göreceğiz. Evet, ilişkinin geleceğinde yine bir prens kartı çıktı. Şimdi değnek prensi yine 20 yaş civarında ya da daha küçük kız ya da erkekleri belirtiyor. Dürüst, içten, sosyal, özgürlüğüne düşkün bir kişidir. Yine burada da yani bir zihinsel aktivite yoğunluğu değil ama hani farklı fikirleri olan, değişik, sıra dışı fikirleri olan bir kişidir. Böyle bir kişi yine ilişkinin geleceğinde odak noktası olabilir. Ya da birlikte hani bir planınız, yapmak istediğiniz bir şey vardır ama üzerinizde de biraz bu siz bir tedirginlik, bir isteksizlik ya da bir stres oluşturuyor da olabilir birlikte yapacağınız bir şey. Bu aslında istemediğiniz bir konu değil ama öyle bir etkinlik değil ama uzun zamandır yapmadığınız için ya da buna benzer bir şey yapmamışsınızdır. Ondan dolayı üzerinizde biraz tedirginlik hissediyor olabilirsiniz. Ama değnek prensi diyor ki yani bunu yapın. Her ne kadar siz isteksiz hissetseniz de kendinizi yapın. Çünkü sonuçları gayet güzel olacak. Keyif alacağınız, rahatlayacağınız sonucunda, çünkü sizin stres yapmanız gerektirecek bir şey olmadığını göreceksiniz belki de. Bundan dolayı bir rahatlama söz konusu olabilir.
Ve ayrıca eğer ki bakın bu şimdi ilişkinin geleceğinde çıktığı için taraflardan biri istiyor, diğeri istemiyor olabilir. Ama burada birine eşlik etme, birine yardımcı olma, hizmet etme gibi bir durumsa zaten o kişinin bugün size ihtiyacı var. Yapın. Çünkü gelecekte bu roller değişebilir, siz de yardım alabilirsiniz diyor. O yüzden partnerlerden biri istiyor, diğeri istemiyorsa, bu konuda isteksizse yine de yapması yönünde bir tavsiyesi var. Sonuçlarından gayet memnun olacağınızı söylüyor Değnek Prensi. Evet, gelelim açılımın sonundaki kartımıza. Şimdi bu da son gerçekleşecek olay şeklinde varsayıyoruz ya da diyebiliriz ki birinci gündeminiz budur, ikinci gündeminiz de budur diyebiliriz. Tılsım ası çıkmış. Şimdi tılsım ası bir fırsatla karşılaşacağınızı söylüyor. Maddi, fiziksel bir fırsatla, mutlaka para olmak zorunda değil ama fiziksel bir fırsatla karşılaşacağınızı söyleyebiliriz. Yani burada ilk etapta siz bunun çok küçük olduğunu düşünebilirsiniz. Yani çok ciddiye almayabilirsiniz. Buradan da bir şey çıkmaz aslında şeklinde bir değerlendirmeniz de olabilir ama bunun yavaş ve istikrarlı bir şekilde büyüyeceğini söylüyor. Yani siz bir süre sonra hani bunun büyüdüğünü, geliştiğini ya da birikimin oldukça dikkat çekici boyutta olduğunu görebilirsiniz ama dediğim gibi yani uzun bir vadenin sonucunda olabilir bu. Tabii bu fırsat sizin kucağınıza da bırakılmaz. Yani sizin çabalamanız gerekiyor bu fırsatla karşılaşabilmeniz için. En azından gittiğiniz yerde bu fırsatla karşılaşacağınızı söyleyebiliriz. Evet. Bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.